Arven Roleplay'den herkese selamlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere sunucumuz 2 ay önce Mart'ta açıldı. Ve bu kaykay sistemini açıldığından beri var. Hani biz bunu nasıl oyunculara verebiliriz, nasıl elde edebilirler diye düşündük, bir yolunu bulamadık. Açıkçası donate satmak mantıksız geldi. Hani belli bir saat üstüne alması da mantıksız geldi. Çünkü bir süre sonra bayağı bir kişi de olacak. Biz de ara ara çekilişle vermek istedik. Hani şu anda da 3 tane çekilişini yapacağız bunun. Yapmanız gerekenler YouTube kanalımıza abone olmanız, Instagram hesabımızı takip etmeniz ve hani bu başvuru taslağını da Discord adresimizden bir kanal açacağız. Oradan yazmanızdır. Onun dışında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çekiliş 2 gün civarı sürecek. Kazanan 3 kişi kaykayın sahibi olacak. Hani bence başvurun. 3 kişi çıkacak sonuç olarak. Bayağı da bir yüksek şans var. Hani çıkabilir. Şu anki çekilişlerimiz hep hiç çıkmaz dediğimiz kişilere çıktık yani açıkçası. Şanslı kişilere çıktı. Şansınızı deneyin, çok bir şey kaybetmezsiniz. Hepinize iyi roller. Görüşmek üzere.